Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugünden itibaren Cyber Warrior ailesi için Csharp derslerini sizinle paylaşacağım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle C Sharp'ın oluşumundan biraz bahsedelim. Bizim ana dilimiz olan C 1972'de çıkmıştı. Daha sonra C dili bize yetmediği zaman artık programcılar nesne yönelik programlama dili çıkartmak istediler. Buna karşılık Microsoft şirketi ilk önce C++ dilini çıkardı. Ardından Sun şirketi Java dilini çıkardı. Gerçekten çok güçlü bir dil bu da. Daha sonra Microsoft şirketi piyasada ezilmemek için 2000'de .NET tabanlı Visual Csharp dilini bizlere çıkarttı arkadaşlar. C Sharp'ın oluşumu bu şekilde. Şimdi programın indirmesinden ve kurulumundan biraz bahsedeceğim size. Programı indirmek için arkadaşlar güzel bir site önereceğim size. Ben dersleri Microsoft Visual Studio 2012'de vereceğim arkadaşlar. Sizin de bunu kullanmanızı tavsiye ederim. İndirmek için ise Google'a Microsoft Visual Studio 2012 Warez Turkey yazdığınız zaman ilk çıkan linkte arkadaşlar Warez Turkey'in kendi sitesinde direkt olarak programı bulabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Burada evet, gördüğünüz gibi 5 tane indirme linki var. İki part şeklinde şifresini giriyoruz. Programı indirdiğimiz zaman bu şekilde bir şey çıkacak arkadaşlar karşımıza. İki part. Bunu RAR'dan çıkardıktan sonra karşımıza bir ISO dosyası geldi. Bunu uygun bir programla, Daemon Tools gibi ya da Alkol %120 gibi bir programla, onun da isimlerini vereyim buradan arkadaşlar. Daemon Tools, Daemon Tools. Bu programı kullanarak açabilirsiniz arkadaşlar bu dosya uzantısını. Ya da Windows 8 kullanıyorsanız direkt çift tıkladığınızda CD'nin içeriği gibi gösterecektir size. Daha sonra bunun içerisindeki setup exe'yi çalıştırdığımız zaman direkt install seçenekleriyle yüklememizi yapacağız. Zaten internette ararsanız birçok Microsoft Visual Studio 2012 kurulumu da var. Ben programı kurduğunuzu varsayarak direkt genel özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Daha önceden bir form açmıştım. Ben bunu kapatayım sizlere daha iyi göstermek için. Evet. Visual Studio 2012 linkine tıkladığım zaman programın açılış ekranı geldi. Şu anda yüklenmiş vaziyette. Arkadaşlar, bu menüleri tek tek anlatmayacağım ben size. İhtiyacımız olduğu zaman ben zaten neyin ne aldığını sırasıyla anlatacağım. Şimdi ilk önce bir proje açmak için File seçeneğinden New sekmesi altında Project'e geliyoruz. Yani yeni bir proje aç.
Buraya tıkladıktan sonra karşımıza bir pencere geliyor. Burada nasıl bir proje oluşturmak istediğimizi soracak bize. Gelsin bakalım ekranımız. Gördüğünüz gibi sol tarafta, evet arkadaşlar, bu çok önemli. Visual C# seçili olmalı. Other Language'den siz ilk yüklediğinizde Visual C++ ya da Visual Basic seçili olabilir. Buna dikkat edin. Buradan Visual C Sharp'ı seçmeniz çok önemli. Çünkü bütün dersleri C Sharp'ta anlatacağım. Yazdığınız her kod yanlış çalışacaktır eğer burayı seçmezseniz. Visual C Sharp'ı seçtikten sonra nasıl bir proje istediğimizi soruyor şimdi bize. Windows Form Application. Evet arkadaşlar. Ben dersleri Windows Form Application altında anlatacağım. Console Application bunun bir alt dalı gibi bir şeydir arkadaşlar. Zaten bizim forumumuzda da Console Application eğitimleri, dersleri, videoları çeken arkadaşlar var. Bunlara teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü Console Application yapabilen bir arkadaş zaten C Sharp'ın temel mantığını anlamış demektir. Windows Form Application'da hiç zorlanmadan bir hafta gibi bir sürede kendi projesini rahatlıkla üretebilir diye düşünüyorum. Ben Windows Form Application derslerini vereceğim dediğim gibi. Buradan name kısmından projemize bir isim vermemiz gerekiyor hemen. Örneğin ben ders 1 diyorum. Hiçbir şeye dokunmadan direkt OK dediğimizde, evet arkadaşlar, hata verdi çünkü ders 1 diye bir proje açmıştım ben daha önce. Ders 12 diyelim mesela. Evet, şu anda bize yaratıyor projeyi. Karşımıza boş bir form gelecek arkadaşlar. Bu form, daha sonra biz bu formun üzerine işte label'lar, text box'lar, butonlar ekleyerek bunu etkili bir hale dönüştüreceğiz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Windows'ta Microsoft Visual Studio'nun indirmesinden, kurulumundan ve açılmasından birazcık bahsettik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.